Siz...
Evet ben.
O, o, o orada.
Evet.
Duruyorsunuz.
Aferin. Üç kişi birleşip bir cümle kurabildiniz sonunda. Bravo size.
Yaşlarına göre biraz geri seviyeli değiller mi hocam?
Yani.
Birazdan yenileceklerini anladılar ya, bir cümle bile kuramadılar.
Yarışmayla alakası yok. Sadece Aspar Bey'le tanıştığınızı bile bilmiyorduk.
Daha bilmediğiniz pek çok şey var.
Mesela Aslanlar grubu ile yarışılmaması gerektiğini bilmiyorsunuz.
Şahin, ne yapacağız?
Ha, e, ne, ne dedin?
Aspar Bey, aslanların hocasıymış.
Demek sen de gördün. O zaman bu bir kabus değil.
Değil.
Bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Hocaları olmaları için sizi nasıl ikna ettiler Aspar Bey?
Evet. Sorunuz bittiyse ben şu seyirci tarafına geçip yarışmayı izliyorum.
Ee, ama cevap vermediniz.
E ama ben cevap vereceğim demedim ki. Öyle bir şey dedim mi aslanlar?
Yo.
Yo. Yo. Sen soru soracağım dedin. Ben de sor dedim. E sordun, bitti.
E, yani siz şimdi aslanları mı tutuyorsunuz?
Aa, tutmak yok. Tutmak yok çocuklar. Ben hepinizi çok seviyorum. Sadece e, onlar hocaları olmam için çok ısrar ettiler. <clears throat> Yani konuştular benimle. Tamam neyse ne canım, konuştuk ki onların hocalarının olmadığını fark ettim. Onların da bir hocaya ihtiyaçları vardı. Sonuçta eşitlik önemli minnaklar. Tamam, hadi ben gittim. Ha, soracak başka sorularınız olursa ben şurada oturuyor olacağım.
Tam üç tur atıyoruz. Hızlı giden kazanır. Ee, kim önden başlıyor?
Bize fark etmez. İsterseniz siz başlayın.
Siz başlayacaksınız.
Aslan gereksiz centilmenliklerden hoşlanmaz. Önce siz.
Hoş geldiniz Aspar Bey.
Evet, hep hoş gelirim.
Ne işler çeviriyorsun sen yine burada?
Çok güzel işler çeviriyorum. Hocalığa terfi ettim.
Sen bu mahalleden taşınmıyor muydun?
Ben öyle bir şey demedim.
Yani öyle bir anda taşınmaya karar verdin.
Evet, yeter. Bakkalla çakkalla rekabet etmek bana göre değil ya.
Dedin.
Evet dedim.
E ne işin var bu mahallede?
Çoluk çocuğa yardım etmek için. Bilirsin veletlere bayılırım.
Hı hı, bilirim.
Üç, iki, bir, başla.
Bas kardeşim.
Hadi Yiğit.
Hadi.
Hadi Yiğit Efe, yaparsın hadi. otuz iki saniye.
Evet.
Çok iyisin kardeşim. Tebrikler.
Gurur duydum Yiğit Efe. Çok iyiydin.
Teşekkürler.
Ee, yeterince oynadıysan bebeleri pistten alalım. Hadi.
Dur orada. Öncelikle yarışmada rakiplerine karşı böyle konuşamazsın.
Konuşursam ne olur?
Ne dediğimi anlamayacaksın değil mi? Senin tek derdin beni sinir etmek.
Hop orada dur. Daha arabamın nasıl uçtuğunu görmedin. O zaman sinir olursun. Ee, hadi geriye doğru saymayacak mısın?
Sayacağım.
Neden saymıyorsun?
Onlar Yiğit Efe'yi sinir etti. İntikam alıyorum.
Bekleme Tonguç. Biz yarış kurallarına göre oynayalım. Sonucun önemi yok.
E iyi madem. İnsanlık da bize kalsın. Üç, iki, bir, başla.
Ya.
yirmi altı virgül beş saniye.
<laughs>
Tebrikler Aslan. Yine şaşırtmadın.
Zafer bizim kanımızda var.
Ya bu nasıl olur?
Ya bu kadar hızlı olması normal mi? Yiğit Efe ile aynı hızda gidiyor gibiydi ya. Hatta daha yavaş bile olabilir.
Ama hiçbir hata da yok. Hepimizin kronometresi aynı değil mi?
Evet aynı. Çünkü ben yendim. Değil mi Efe?
Evet öyle. Tebrikler.
Demek ki neymiş? Aslanlara karşı ne kadar çalışırsan çalış yenemiyormuşsun. Bunu kabul ediyor musun?
Kabul etmiyorum. Bütün rekorlar bir gün kırılır aslan. Bunu da unutma.
Sen de şunu unutma. Karşında bir aslan var. Kırlangıça benzemez.
Çocuklar, çocuklar, hocanız olarak sizi tebrik edecektim. Beni görmediler galiba. Gideyim dışarıda tebrik edeyim, boşuna beni aramasınlar. Ha bu arada siz de çok şey yapmayın ha. Üzülürsünüz filan. Yani sonuçta belli ki sizden bayağı iyiler. Canınızı sıkmayın. Ya da isterseniz sıkabilirsiniz. Berke, Aslan, koşmayın yavrucuğum, terleyeceksiniz. Nerede ya bunlar? Aa.
Tebrik ederim Yiğit Efe. Çok iyi iş çıkardın.
E, hocam bu sürede turu tamamlamaları normal mi?
Hepiniz kronometrelerinizi kontrol ettiniz değil mi?
Evet. Hadi sadece bir ben baksam kronometrem bozulmuş diyeceğim ama herkes baktı.
Herkesin kronometresi yanlış göstermeyeceğine göre.